Selam çocuklar. Bugün Umay'la beraber oyun parkındayız. Hangisine binelim Umay? Buna mı binelim? Tamam. Hadi bin bakalım. Bindin mi? Babası yardım ediyor. Çalıştırıyorum.
Tuttun mu? Tut ama.
Tutun.
Buradan tut ha. Ben, ben yanındayım, korkma. Araba böyle yap Umay.
Umay ata bindi. Burada da bir küçük tren. Çok tatlı da var.
El bırak. El bırak. Ha.
Trene de binelim mi Umay? Umay, trene de binelim mi buraya? Bu küçük trene de binelim mi?
Gel.
<laughs> Çabuk çabuk çabuk.
Otur.
Hmm, bir tren burada da var.
Evet, evet, evet.
Hadi topları atalım. Tavşanları vuracağız. At bakalım.
At, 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 Umay. At. Evet, at, at.
Hadi çocuklar siz de atalım.
At, at, Umay sen de at. At, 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 at. At babacığım.
Kaldır babası Umay'ı.
Al, al.
At.
At, at.
At. Al Umay. At şimdi.
Evet.
Al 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 al. At.
At, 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 at.
At karşıya.
Evet.
Tavşanı vuracağız. At tavşana. Hızlı at. Tamam. Hadi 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 hadi.
Tamam hadi.